Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Minecraft oynayacağız. Tabii ben buraya kadar kastım. Siz görmediniz. Video altı yedi dakika olacak. Ee, şimdi söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Ben şimdi odun, odun kıracağım. Tabii siz onları izlemeyeceksiniz. Video beş dakika olacak. Ondan hadi görüşürüz. Arkadaşlar siz izlemediğiniz ben bir sürü kastım. Şöyle yapalım. Bir sürü kastım. Şöyle şunu şöyle şuralara koyalım. altmış beş tane yaptık. Yani ana üç, bir sürü creeper var. Onları evime getirtmeyeceğim. Hayır ya. Evime geldiler. Arkadaşlar. Onlar tek atıyor. Oha. Aa, evimin. Evimin yarısı buradaymış. Arkadaşlar. Yarısı uçmuş. Aa, hayır. Arkadaşlar bunlar çok fenaymış. Her şeye tek atıyor. Sonra şunları şöyle. Siz benim kaç tane odun kastığımı görmediniz de. Ya bu da benim evimizi bulmaz ya. Ev yapalım dedim. Evi yaptım. Siz görmeden adamlar evini aa, anasını bitirdi ya. Şu topraklarla bari şuraları kapatalım. Yani bütün creeper'lar varsa bana geliyor.
Şöyle yapalım. Allah'ım dur ya, dur ya. Bunlar benim evimden ne istiyor? Hayatta kalalım dedik. Kalamadık. Bizim ev işte. Şunu koyalım. Yani bütün creeper'lar varsa beni buluyor. Hayır, hayır. Ya böyle olmaz. Ben nerede olduklarınızı bilmiyorum kardeşim. Sen de bir yeter ya. Tek attı. Vallahi helal olsun kardeşim. Ya. Zor. İki, at, iki tane vuruyor lan. Aa! Facecam arkadaşlar da şimdi ayarladım. Ondan için özür dilerim. Çok özür dilerim. Allah'ım lütfen. Ya, al. Ya. Arkadaşlar kuzenlerimin de kanalı var. Onların kanallarını da izlemeyi unutmayın. Onu da alırız. Şimdi bizim evin hali şu. Şimdi şöyle az önce daha güzeldi. Şimdi gece geldi. Gece oldu diye bizim eve batırdılar. Sonra şunu şöyle şuradan çek. Şuraya koyalım. Bir kat daha çıkalım. Sonra üzerine Creeper sana aman diyeyim bak. Gelme. Ha, şöyle.
Hemencik altı dakika oldu. yedi sekiz dakika olur ama ben şuradan bir ama mobilde olmuyor. Tabi istediğimizin aynısı olmuyor. Tamam, şey de oluyor da. Monitörde. Şimdi sen gel buraya. Aslan parçası. Da şunu şöyle yapabiliriz. İlk önce şunu şuraya koyalım. Allah. Sonra da iki tane kaldı. Hemen arkadaşlar ben şimdi kasıp altmış dört falan kasıp geliyorum. Haydi iyi, iyi görüntüler. Hadi arkadaşlar, bye. Arkadaşlar altmış dört tane kastım. Geldim. Kamerayı da büyüttüm biraz. Bunlar beni bıra- benim peşimi bırakmayacak galiba. O zaman iki üç vs bir yapalım arkadaşlar. Çünkü onlar iki vs bir gel. Evet. Arkadaşlar. Bye. Bye.